Olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakinen tanımak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki, milli selametin temsil ettiği büyük manadan dolayıdır ki, söyleyeceklerime dikkat edin. Aziz delegeler, muhterem misafirlerimiz, herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup iki yüz, iki yüz, iki yüz elli kiloluk mermiyi
Man kendi aslınıza, kendi özünüze yabancı oluyorsunuz. Çay içerken başka, burada başka. Ya bırakın artık bu hokus pokusu. Bırakın bu dış, bu dış güçlerin manevizmasını. Bir kendimize bir gelelim. Kendimize gelelim. Siz çıkın bu İslam Birliği'ni bizden daha kuvvetle savunun. Biz de sizi, biz de sizi alkışlayalım.
A K P yöneticileri, şimdi en büyük katliam, en büyük yargı varken nasıl eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturup duruyorsunuz? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun size, yazıklar olsun size.
Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Amerikan bizi yönetecek. Neymiş bu federalizm? Şu hale bakın, sözde bağımsız devletimiz. Biz bu devleti tanımışız.
Ben I M F'den alacağım. Seni gidi seni taklit.
Ben ağır sanayi yaptım. Siz benim fabrikalarımı, benim fabrikalarımı tahrip ettiniz.
Memleket bölünmesin diye çırpınıyorum. Bu hükümet ellerinde bölünüyor. Bu ilgisizlik buraya götürüyor bu memleketi.